Monocrab Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün aramızda değerli dostum Hüseyin var. Delpino Online'ın kurucu ortaklarından. Hüseyin'cim tekrar hoş geldin. Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl?
İyi, yani güzel. Buraya geldim. Değerli kahvenizi içtim. Çok teşekkür ederim.
Her zaman bekleriz. Artık buradayız. Şimdi aslında şöyle başlayalım. Geçen konuşmamızda biraz seni konuştuk. Eğitim hayatını konuştuk ve bir yolculuğu, e-ticaret yolculuğuna giriş yaptık. Aslında buradaki sorun bununla alakalı olacak biraz. E-ticaret deneyimine nasıl başladın? Yani ilk e-ticaret hikayesi tam olarak nerede start aldı ve bu yolculuğa nasıl başladın? Biraz bunu konuşalım.
Her zaman harçlığımı çıkarıp daha sonradan eğitimini gördüğüm mühendislik diplomamı aldıktan sonra mühendisliğime devam ederim diyerek ben bu yola çıktım ama şöyle bir hatıramı anlatayım. Yani ilk giriş hatıralarımdandır. Bunu dostlarım hep bilir. Yani burada tabii ki sen de buna hakim biri olarak. Yani biz üniversite hayatımızda bir eve çıkmıştık. Mesela ya o dönemlerde bir şey fark ettik. Yani rastlantı oldu bu. Öğrencilik evimizde böyle bir dolabımız mı bir şeyimiz vardı. Böyle bir yani evde olmaması gereken bir şeydi. Öyle rastgele biliyorsun bunu sahibinden de yayınladık. O dönemde bir baktık ki yani bu sitede nasıl bir potansiyel var ki sürekli böyle bir yayınlamış olduğumuz ürün için sürekli bize mesajlar geliyor. Hatta o dönemde bu sahibinden gibi sitelerde fotoğraf bile koyamıyordun. Yayını açıyordun, fotoğraf yok ama yayının içine girince fotoğraf var. Yani hiç alelade bir yayındı bu. Yani hiç üzerine durduğumuz bir yayın değildi. Öyle bir baktık telefonlarımız çalıyor. İşte o süreçte sürekli mesajlar geliyor. Öyle pat küt ne olduysa hemen satıldı bu ürün. Yani dedik biz o zaman burada bir şeyler yapalım. Hani acaba bir şeyler yapılabilir mi gibisinden.
Aslında şöyle araya girmem lazım. Yani bizim için değersiz olan, belki de bir çöpe atacağımız bir ürünün karşılık bulması, hatta birileri gelip onun kapından bile almayı teklif etmesine kadar aslında çöpe atacağım bir şeyin değerli kılınması ve bu hızı aslında biraz şaşırttı değil mi orada?
Hı hı. Ya işte online ticaret aslında tam olarak da bu bence. Yani hiç beklemediğin bir şey aslında orada ya çok Hızlı bir şekilde aslında bir şeylere ulaşmanı sağlıyor. Yani biz orada bizi oraya sürükleyen biraz da bu oldu. Yani mesela o dönemde devam edeyim sürece, yani biz bunu keşfettiğimiz zaman şuna kapıldık. Yani burada acaba ne satılabilir? Orada tabii ki senin hakkını <laughs> vermek lazım.
<laughs> Eyvallah.
Yani orada bir arayışa açıkçası sen girdin. Onun ilerleyen sürecini tabii ki iyi yönettiğimi düşünüyorum. Orada ne oldu? O arayışta İstanbul'da ne yapılabilir, ne satılabilir? Bu arayışa girdik. O dönemde işte sonuçta İstanbul'a gelmişiz, öğrenciyiz. Hani evimizde vakit geçiriyoruz, derslere gidiyoruz. Böyle bir süreçtesin. O dönemde Merter diye bir yer varmış. İşte ne oluyormuş Merter'de? Orada işte tekstil ürünleri var. İşte ucuza orada ürünler satılıyor gibi bu arayışa girdik. Bir gittik baktık işte Merter'de gezerken, hatta şunu da ekleyeyim. Şu an Merter'de biliyorsun işte yukarıda toptancılar vardır. Biz hani o kadar acemiyiz ki biz daha Merter'in o aşağılarında perakendecilerle tanışmışız.
Metrobüsün yan tarafındayız.
Yani aslında o kadar acemice bir şey ki oradan mal alıp satmak ne? Yukarıda Lebiderya biz bilmiyormuşuz meğer.
Evet.
İlk dönemlerde oradan işte kendimizce bir şeyler alalım, işte yayınlayalım falan derken yani o anda da tabii orada da böyle güzel insanlarla da tanıştık. Hani bize yol yordam da öğretti. İşte o dönemler yani sermaye nerede? Hiç para yok, bir şey yok.
Var aslında haftalık ailemizden gelen küçük bir <laughs> miktar.
Yani nedir? Mesela evimizin kirası geliyor. Onunla biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz gibi gibi dönemler. O parayı biz gittik. O dönem tişört falan satılıyordu işte. Ya bu arada bu e-ticarete girenler bunu hep yaşamıştır. Yani ben de onlardan biriyim aslında. Dediğim gibi oradan tişört falan aldık. Aldık işte bu arada şöyle de bir avantajımız oldu. Ev arkadaşım, diğer ev arkadaşım zaten gazetecilik okuyordu benim. Onun böyle kamera falan vardı. O da mesela o dönemlerde böyle telefonlar bu kadar iyi çekim yapmıyor. Yani bizim de bir para yatırıp böyle bir şey alalım, bir çekim yapalım. Öyle bir vizyon sahibi değiliz. Çünkü öyle para harcayacak rahatlıkta değiliz. Ama şansımız orada mesela hatırlıyorum. Gazetecilik okuyan arkadaşımın kamerası sayesinde böyle güzel görseller çekmeye başladık. Tabii görsel derken biz o dönem sahibindeni biliyoruz. Sahibinden de dediğim gibi böyle ürüne görsel koymak için doping falan alman gerekiyor. Öyle bir dönem. İşte bunları birleştirince bizim için küçük böyle bir avantajlar oldu. O kamera sayesinde falan derken Biz yayın yaptık, baktık tişört hiç görseli olmadan bize sorular geliyor, işte cevaplıyoruz falan. Yani öyle bir dönemde bir girizgah yaptık yani. Sonra satılmaya da başladı. İşte sorulara cevap vermeye başladık. Yani şöyle hatıralarım vardır. Mesela ben derse gidiyorum. İşte hoca derste statik anlatıyor, mukavemet anlatıyor. Ben o dönemde telefon elimde sorulara cevap veriyorum.
Evet.
<laughs> Öyle bir derste yani öyle yani bugün olsa yani kendime şunu söylerim.
Derste. Evet.
Aslında yani mühendislik gibi bir değerli bir okul okuyorsun. Yani tabii ki önce onu bitir ama o dönemde öyle heyecanlıyız ki yani ilk defa böyle bir para kazanmaya başlamışız falan. İşte dediğim gibi statik mukavemet dinlerken ben sorulara cevap veriyordum. Öyle bir dönemde böyle bir girizgah oldu yani.
Bu ürün resimlendirme dedin ama o zaman da SEO çalışması ve ürünlerin başlıkları diye bir hikaye yoktu. Ben çok kendimden hatırlıyorum. İşte bir yayınım vardı.
Evet.
Murat Boz'un giydiği <laughs> ceket diye. Yani sırf o keyword'den, o başlıktan çok ciddi bir satış yakalamıştık. Bunlar kullanılmıyordu o zaman. Çünkü çok yeniydi. Kimse piyasada yoktu. Biz de örnek alacağımız, model alacağımız kimse olmadığı için kendi aslında hayal dünyamızla alakalı hamleler yapıyorduk. O zaman ama şöyle bir durum vardı tabii. Bu yokluğun içerisinde düzgün bir şekilde ve istikrarlı gittiğinde de başarı aslında çok daha büyük oranda. Bunu ileriki videolarda konuşacağız. Yani internet satışında da bir dönüşüm yaşandı.
Hı hı. O kelimelerden bahsettiğin için söylüyorum. İşte sen dedin ya işte Murat Boz'un işte giydiği şu falan.
Ceket.
Ya tabii öyle o zamanlar
Ki bu arada pardon, Murat Boz öyle bir ceket giymemiş bu arada.
biz o zamanlar yani doğal SEO'yduk.
<laughs>
Yani acaba nasıl ilgi çekebiliriz diye yani o süreçler şu an artık insanlar o SEO çalışmasına yatırım yapıyor, öyle düşün.
Tabii.
Yani biz de kendimizce orada bir SEO yapmışız.
Sektör oldu.
Bugün farkına varıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Ben e-ticarete girdiğimin böyle ikinci, üçüncü senesinde falan eşimle tanışmıştım. Eşim mesela yani böyle çok hızlı aksiyon alan bir insandır. Yani ben böyle bir şeyleri düşünüp aksiyon alana kadar o yapar patküt hemen devam eder. Mesela o dönemlerde hayatıma girdiği dönemlerde şöyle bir şey yapmıştık. Instagram sayfasında bu Murat Boz'un o zamanlar giydiği böyle hayvan desenli şapkalar vardı. Yani şu an kesinlikle bu marka olayını desteklemem. Yani öyle bir yol alınamaz bu arada.
O dönemlerde eşim Instagram sayfasında Murat Boz'u etiketleyerek o şapkayı da bulmuşuz. Sürekli böyle güzel bir satış grafiği yakalamışız, satıyoruz falan. Şöyle anlatayım, <laughs> Murat Boz bizi engelledi. O kadar dikkat çekti. Bir yerden sonra artık ya dedik bak demek ki bu iş yani bu marka üzerinden hani biz geri adım atalım. Yani yolun başındayken orada zaten bir geri adım attık. Mesela o zamanki diziler vardı işte, çok önemli bir hikayedir hatta benim için. Ezel dizisi vardı. Bu Kuzey Güney dizisi vardı.
Evet.
Benim e-ticarette böyle palazlanma dönemlerime denk gelen diziler. Yani kılık kıyafete de böyle üniversitede böyle önem gösteren, böyle nereden ne alınır, böyle takip eden biriydim. O dönemde bu Kuzey Güney dizisi işte yani tam dönemini hatırlamıyorum, belki Ezel'di. O dönemde kampüse giderken, derslere girip çıkarken artık sapık mı diyecekler <laughs> yani o derecede insanların üzerinde ne giydiğine bakmaya başladım. Yani istemsizce bunu yaptım. Yani düşün ki kampüste yürüyorum, aa diyorum ne güzel ürünmüş falan. O dönemde işte dediğim gibi insanlar kaşe kaban furyası başlamıştı. Yani genç nesilde. O kampüste böyle bakarken ya dedim acaba şu kaşe kaban böyle nasıl satar mı falan diye. Yani çünkü tişört satıyoruz. Bu kategori bizim için yani üst seviye bir kategori. Kaşe kaban yani maliyeti yüksek. Ona bir para yatıracaksın, alıp satacaksın. Ya alayım mı falan derken öncesinde kaşe kabanın fotoğrafını buldum. Yani fotoğrafını yayın yapayım dedim ama yayın yaparken de aklımda şu var. Ben Merter'de zaten bunu görmüştüm gibi, yani bir yerlerde görmüştüm. Keşke satsın da ben gider onu <laughs> diktiririm, yaparım, bir şekilde buluruma gitti iş.
Ben bulurum.
Yayınladım. Kalktık biz. Kuzenim baktı. Abi dedi bu yayınladığın kaşe 4-5 tane satmış dedi. Yani bir de geceden sabaha bugün bile bir ürün yeni yayınlasam böyle bir satış olmaz. Yani bir ürünü yayınlayacaksın hemen sabahına, bir de gece öyle trafik de olmaz.
Kesinlikle.
4-5 tane ürün satacak. Allah Allah falan bir heyecanlandık, bir bakalım dedik. Ortada ürün yok.
Ürün yok.
Hadi
Fake and make it varmış gibi.
şimdi ne yapacağız? Çok önemli de o gün ya proje dersim var. Yani gitmem gerekiyor okula da. Mesela bakın burada bir kırılım yaşadım. O önemli olan dersime gitmem gerekiyordu. Bugün yapın demiyorum. Yani kimseye bunu yap demem.
Ama oradaki para tılsımı diyeyim, yani bir iş yapma tılsımı beni okuldan alıkoydu. Mesela o bir kırılımdır. Gittim o ürünü bulmak için Merter'e. Şimdi o aklımdaki yerlere bakıyorum, giriyorum, çıkıyorum. Hava da kötü, kaşakaban satıldığı dönemler falan, kış sezonu.
Kış sezon.
Yağmurda bir yerlere giriyorum, çıkıyorum. Yani bir türlü bulamıyorum ürünü ama bulmam da gerekiyor. Hatta fiyatı da doğru girmişim, yanlış girmişim hiç önemli değil. İsterse değerinin iki katını söylesin, o ürünü göndereceğim. Fiyatlamayı sonradan bakarım, revize ederim diye düşünüyorum.
Revize edeceğiz.
Bir pasajda böyle biraz kuytu köşe bir yere girdim. Baktım orada ürün bana bakıyor. Tam benim yayınladığım ürünün aynısı. Tabiri caizse kuzu eti gibi <laughs> orada duruyor. İşte nedir bunun fiyatı falan. Bir fiyat söylemişti, hatırlamıyorum. Hatta yanlış da fiyatlamışım, onu da söyleyeyim. Yani kar edememişim gibi bir şey hiç önemli değil. Benim 3 tane ablam var. Her birini paraya <laughs> ihtiyacım oldu ve her birini arardım. Abla bana para atar mısın? Abla bana para atar mısın? Bir şekilde onlardan para aldım. Gittim o mal 3-5 seri bir şey almıştım. İşte hemen kuzenimle apar topar onları paketledik falan gönderdik. Bu arada da arkadan onun siparişleri geliyor. O ürün bizim mesela kışlık sezonda bir kırılım ürünümüzdü. Yani o ürünü bu arada hala da satarız. O ürün bizim için kırılım ürünüydü ve büyük ihtimalle diyebilirim ki bizim böyle kışlık sezona girdiğimiz ilk üründür. Şimdi asıl önemli noktayı söyleyeyim. O dükkanın sahibiyle şu an Delpino Online'da ben ortağım. Oradaki o kırılım benim için çok tatlı, değerli bir anımdır yani.
Yani markanın başlangıcı aslında o hikayede başladı. Hani şunu da diyebilirdim.
Evet.
Ben işte proje ödevimi girmek zorundayım. İşte hava yağmurlu, çamurlu, Mert'e gidemem. O ürünü veya ilk aradığında bulamadın. Bir mücadeleye girdin ama işte bunu pes etmeyip devam ettirdiğinde aslında şimdiki gelmiş olduğun noktaya tam o kırılımı orada yaşadın aslında.
Ya ama şimdi ben arkama döndüğümde tamam bu kadar basit görünüyor ama yapmış olduğum şeyi bu arada ben desteklemiyorum. Bir kişi kendi karakterini analiz edip ona göre nerede olmak istediğine karar vermeli. Yani ben o gün onu tercih ettim, biraz da şansım yaver gitti. Dediğim gibi o kişi benim şirketimde şu an diğer kurucu ortak. E-ticaret öyle yerlere evrildi ki bir üretim sıkıntısı yaşamaya başladım. O üretim sıkıntısını da çözmem gerekiyordu. Yani üçüncüsü, ben bunu mesela kendimde geç tespit ettiğim bir durumdur.
Benim mesela kesinlikle risk alma kabiliyetim yoktur.
<laughs> Evet.
Ben risk alamam yani. Öyle bir karakterim. Ama işte şunu söylüyorum. Bir yola girdiğin zaman mesela iş partneri olur. Yani biriyle ortak olacaksan ortaklığın olabilir. Bu karakterindeki eksiklikleri mesela işte risk alma kabiliyeti dedim ya, mesela şu an ortak olduğum kişi çok doğru zamanda doğru riskler alır. Pandemi döneminde Adıyaman'da koskoca tesisi kurdu. Yani bu benim o riski alabileceğim bir şey değil ama o onun için yani çok belki de olması gereken, minimal demeyelim, biraz abartı kaçar ama çok doğru bir adımdı ki onun sayesinde mesela şu an bu kriz döneminde bile Adıyaman'da yani düşün ki tesise kumaş giriyor, dikiliyor, raflara diziliyor ve Adıyaman'dan bu ürün Romanya'da bir kullanıcıya gidiyor.
Bütün dünyaya satılıyor.
Yani bu düzeni kurmak için bazı riskleri göze almak gerekiyor. İşte çalışma partnerlerinde de bence bunlara dikkat edilmeli.
Vakit ayırıp geldiğin için çok teşekkür ederim Hüseyin.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.